Kudüs'te bir mezarlık. Adı Mamanallah. Mezarlığın büyük bölümü inşaat şantiyesine çevrildi ve oraya bir bina inşa edildi. İsrail şimdi o inşa edilen binaya bir müze açıyor. O binada bir müze açıyor ve adına da Hoşgörü Müzesi diyor. İsrail o bölgeyi Mamilla diye adlandırılıyor. Oysa orası işte Mamanallah diye biliyoruz Müslümanlar tarafından. Mamanallah Mezarlığı ve Mamanallah işte su kemeri bulunuyor. Daha önce Kudüs'te Kudüs şehrinin su ihtiyacını karşılamak üzere oluşturulmuş olan kemerlerin bulunduğu bir su havuzu aslında orası. Bitişiği de bir kabristan. Kimler var o kabristanda? Osmanlı askerleri, Osmanlı döneminden kalma şahsiyetlerin mezarları var ve hatta sahabe kabirlerinin de bulunduğunu söylüyor Filistinliler. Böylesine kutsal bir mezarlık. Bu mezarlık yıllar içerisinde çöplüğe çevrildi. Mezarlığa bakım yapılmasına izin vermedi İsrail. Yani Filistinler para verip kendi elleriyle orayı temizlemek istediler. İsrail izin vermedi, onları oraya sokmadı. Ve orası zamanla sarhoşların, Yahudi sarhoşların mekanı haline geldi. Uyuşturucu kullananların, işte alkoliklerin mekanı haline geldi. Müslüman mezarlığında içkiler içildi, şişeler yerlere atıldı. Bir mezbelelik haline dönüştürüldü. Bakım ve temizlik yapılmasına da İsrail asla izin vermedi. Mezar taşları kırıldı, İçerisi adeta bir çöplük haline geldi ve mezarlığın büyük bölümü de şantiyeye dahil edildi. O şantiyede de bir inşaat yapıldı, bir bina inşa edildi. İşte o binanın adına da Hoşgörü Müzesi diyor İsrail. Yıllardır İsrail'in kendi içinde tartışmaları vardı. O tartışmalar da artık sona gelindi. Şimdi medyada çıkan haberlere göre Hoşgörü Müzesi artık açılmaya hazırmış. İşte en fazla bir yıl içerisinde müze hizmete açılacakmış. İsrailler diyorlar ki bu Hoşgörü Müzesi işte Holocaust Müzesi'ne bir alternatif. Hoşgörü Müzesi Holocaust anıtına ya da Holocaust teorisine daha aşırı sağcı bir rotadan bakıyor. Bu anlamda da işte eleştiriler var. Yani İsrailler bunu tartışıyor, bunu tartıştırıyor. Holocaust anıtı mı yoksa Hoşgörü Müzesi mi? Holocaust Müzesi daha liberal, daha küresel. İşte bu Hoşgörü Müzesi ise daha ırkçı, daha aşırı sağcı bir çizgiye sahip. Tartıştıkları, tartıştırmaya çalıştıkları mesele bu. Hiç kimse o müzenin altında bulunan mezarlıktan bahsetmiyor. Orası büyük bir su kemeri, su havzası, Kudüs şehrinin su ihtiyacının karşılandığı bir su havzası ve aynı zamanda da bitişinde de bir mezarlık. Osmanlı'dan kalma bir Müslüman mezarlığı, adı da Mamanallah Mezarlığı. İslami Hareket'in lideri Şeyh Raid Salah Kudüs'te şu an cezaevinde. Daha önce 2005 yılında özgürken, serbestken daha doğrusu işgal altındayken yine o zaman fazla bir özgürlüğü yoktu. En azından gidip mahkemelere gidip bu inşaatın durdurulmasını, burada bir Müslüman mezarlığı olduğunu gerekçe gösteriyordu. Kimse orada bile olmamıştı. Biz zaman içerisinde yıllarca oraya gittik, birçok kez haberler yaptık. O kırılan mezar taşlarını görüntüledik. İçerisinin çöplüğe, mezbeleliğe, sarhoşlara, ayyaşlara bir mekan haline getirildiğini gösterdik. Sonraki yıllarda bir daha gittik. Bir baktık inşaat daha da büyümüş. Daha önceki yıllara oranla inşaatın daha da büyüdüğünü, daha önceki yıllara oranla mezarların, Müslüman mezarlarının daha da fazlasının kırıldığını, mezar taşlarının ve daha fazla çöplük haline geldiğini görüntülemiştik. Yani Filistinler bir şekilde seslerini duyurmaya çalıştılar ama kimse orada bile olmadı. Şimdi İsrail Kudüs'te, Kudüs şehrinde ve Kudüs şehrinin neredeyse tam ortasında. Çünkü Mescid-i Aksa'ya, Şam kapısına sadece 3 tramvay durağı mesafede olan bir yer. Yani yürümeye kalktığınızda, ki ben birçok kez yürüdüm oradan, 14-15 dakika sürüyor en fazla. Böylesine yakın bir nokta, Kudüs'ün kalbinde olan bir yer ve işte oradaki bu işgale bir Müslüman mezarlığının üzerine bir de adına hoşgörü dedikleri, dalga geçer gibi hoşgörü dedikleri bir müzenin inşa edilmesi, Filistinlerin buna ne kadar ses çıkarmaya isteseler de, çıkarmaya çalışsalar da İsrail'in bunu asla müsaade etmemesi ve gelinen noktada İsrail'in mezarlık tartışmaları, tarihi eser tartışmaları, İslamiyet'e ait eserler tartışmaları, bunları tamamen susturup meseleyi işte İsrail tarihinde liberal bir bakış açısıyla sağcı bir bakış açısının rekabeti şekline dönüştürmeye çalışması hakikaten Müslümanlar adına da ibret verici bir durum. O İsrail bu kadar şey yaparken birçok Müslüman ülkesinden maalesef ses bile çıkmıyor. Sadece Mamanallah Mezarlığı değil, Mescid-i Aksa'nın çevresinde Babür Rahman Mezarlığı'na da aynı uygulama yapılıyor. Orasında mezarların bakımları, kabristanın bakım yapılmasına izin verilmiyor. Yeni defin işlemlerine izin verilmiyor. Orayı da işte belediye park alanı ilan etmişti. Yarın öbür gün orayı da yıkacaklar. Ya kendilerini tahsis edip kendilerine mezarlık yapacaklar, ya da park yapacaklar, ya da bir ev yapacaklar, bir bina yapacaklar, bir şey yapacaklar. Maalesef İsrail özellikle Kudüs'te bunu hep yapıyor. Zamanla bunu daha da oturtuyor ve Müslümanlığa ait, İslamiyet'e ait ne varsa Ezip, geçip, silip üzerine kendi Siyonist tarihinin müzelerini ya da eserlerini kondurmaya çalışıyor. Öte taraftan şunu da belirtelim ki burada zaten Kudüs'te yapılan Mamanallah mezarlığının yıkılıp üzerine müze inşa edilmesinin de temel amacı yarın öbür gün Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Yahudi mabedinin inşa edilmesinin de önünü açmak. Çünkü asıl mesele orası. Bugün mezarlıkları yıkıp üzerine müze inşa ediyorlar. Yarın öbür gün de Mescid-i Aksa'yı komple yıkıp yerine kendi mabetlerini inşa edecekler. İsraillerin, Siyonistlerin temel hedefi bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.